Ee, niye durdurdu bilmiyorum. Kankam aradı galiba. Evet, kankam aradı. Part biri izlemeyen gitsin part biri izlesin ilk önce. Şimdi bunu açıyoruz. Bakalım nasıl açılıyormuş. Geçen birinci bölümdeki gibi yaptım. Part birdeki gibi açtım. Çok kolay açılıyor. Bakın, biliyor musunuz nasıl açılıyor? Bakın, buradan böyle şey var. Şu ortadan böyle bir delik oluşmuş. Oradan böyle güçle böyle yapıyorsunuz, açılıyor, bu kadar. Çift taraflı bantına ben sinirim bozuldu ya. YouTube şaka, şaka YouTube. Makasım olsaydı keşke. Part biri izle. Değil mi niye? Çünkü part birde bütün her şey makasımın olmamasının sebebi de orada var. Allah. Tam istediğim şey var galiba. Arkadaşlar. Sizce ne var bunun içinde? Arkadaki ses dolayı üzgünüm.